Aa Jurox. Ama aç yolu Jurox esprisi yapmalıyım.
Merhaba, ben anime kızı avcısı. Ortada anime kızı görüyor musun? Tabii ki hayır. İşimizi iyi yapıyoruz da ondan.
Yanımda hızlı gençler, cebimde paralar deste deste.
La amına kodum çocuğu niye bizi getirdin buraya? Lan oğlum bu çocuğu niye getirdin lan biz buraya? Niye lan? Dur oğlum sakin ol ya. Çocuk bize yanlış yapmaz, ben tanıyorum. Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ne oluyor lan?
You seem particularly triggered right now. Can you tell me what happened?
Şimdi hoca efendi bizim sıkıntımız şöyle. Ben depresyona girdim.
We don't use that word in here.
Oğlum bu Escobar yapıyor ya. Vallahi billahi.
Bak. Senden bana bunu yapacaksın ya.
Münasebeti son derece manidar buldum. Henüz kavrayabilmiş değilim.
Bakalım Kerimcan kızımız mı oğlumuz mu bir dinleyin bakayım.
Sabri. Hoca geçiyor mu? Sabri. Sabri.
Evet.
Sabri. Ahmet.
Ananı.
Batı'da gay hakları.
Kendileri abla filan. Ne ablası kardeşim?
Hocam Kerimcan kız mı?
Ertem vallahi gideceğim he.
Ama ben de koyacağım he.
Sinan bunlar bizim.
Hocam bu dünyada üçüncü üçüncüsü.
Kardeşim ne Snap'te ne ne bu?
Snapchat var ya atıyorlar beni.
Benim de var bir arkadaşım.
Ne oluyor yine amına koyayım?
Ananı. Ben insan değilim ki hakkım olsun benim.
Ben de sana kuşum Rasim diyeyim o zaman. Niye amolu? Önce bir Kerimcan'dan özür dileyim.
I'm scared, Dad.
Do you trust me, son?
Yes.
Come on, son. Rule number one, never trust anybody.
Neymiş? Anahtar niye hep karşı kasadaymış? Kardeşim bak şimdi. Şu anahtarı versene.
Oğlum on numara lan.
Hani kuşu fırlatıyor da bıçak atıyor ya kör edince falan.
Anlıyorum.
Okey dedik. Bizi duymadı. Kulaklığı çıkardı.
Ee?
Kulaklıktan şöyle bir şarkı sesi yükseldi.
Uykum gelir, uyuyamam.
Adam finalde antrenman yaparken
Pek
Enes Aküzümü
dinliyor lan. Muj'da böyle bir özellik var harbiden yani.
Üşüyorum. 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 Üşüyorum.
Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans. Oğlum çantayı al gel.
Ekrem abi bir beş dakika daha oynasaydık be abi.
Siktir git lan.
Ekrem abi iki zara yüz bin verdik. Bir beş dakika daha oyna zardan düşelim be abi, sonra kalkarsın.
Senin anneni sikeyim.
Ya ne
Bak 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 bak.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var?
Ya bir siktir git amına koyduğum çocuğu. Siktir git.
Lan götün olur.
Один час. Целуй меня.
Zort.
Baby, tastes like cherry, kiwi, real big double D Ds.
Ayıptır ya. Allah ayıptır ya.
Bak dünyayı kimse kurtaramadı ama ben kurtaracağıma eminim. Ben örümcek adamım, Spider-Man. Taksim'in Spider-Man'iyim ben. O kadar.
Allah kabul etsin.
Ne oluyor?
Şey, lastiğim kayboldu da rica etsem seninkini kullanabilir.
Kardeş gel traktör korkutak.
Bak şimdi orospu
Gel iki fotoğrafını çekeyim.
Çek kaç çek çek.
Çekiyorum bak.
Kanka yandan kaydırmanı çek ya.
Sen sen gözükme oğlum, şimdi bir fotoğrafını çek.
Çekti. Vay ben senin foto çekişin.
Amına koyayım abi. Dur oğlum düzgün.
Arif çektin.
Ne oluyor amına?
Çektim kanka, bu bir. Çekiyorum.
Duruşu bir kez ya.
Çektim kanka. Gel bir de böyle efektli çekelim. Müziği kapat.
Dayıcım. Bir şey konuşuyoruz da şu teybi kapatır mısın?
Ananı sikeyim.
Dur kanki kal öyle.
Dur bir tane de kopak, kapak fotoğrafı çekek yani sonra kopak.
Ya ne alaka?
On numara çıktı.
Kanka face atarsın ha.
Atmaz mıyız oğlum ya? Senin gibi senin gibi
Oğlum bu çocuk harbi niye tribe girmiş bu kadar amına koyayım?
yakışıklılar varken.
Abi oğlum ya.
Gel bir de Tofaş'ın önünde çekeyim seni. En resmi geçtiğinden Sizin araba.
Kanka face atarsın ha.
Serhat Ahmet iş başında.
Amına koydun arabanın lan.
İnşallah sana gibi.
Hiçbir şeye zarar vermeyeceğiz. Çalıp çırpmayacağız. Döküp kırmayacağız.
Merhaba, ben bir tane Big King alabilir miyim?
Son sözü hep alın yazısı söyler.
Dayı ne diyorsun amına koyayım? Yalnız ben bir tane sipariş etmiştim, siz iki tane koymuşsunuz. Cellat! Neden müşterilerimize sıradan insanlarmış gibi davranıyorsun?
Sıradan birisiyim ama en ön sıradan.
Lan siktir git!
Allah'ını sikeyim, ne izledim ben amına koyayım?